Çok güzel olmuş. Henüz bitmiş değil.
Tam en son hali değil ama yaklaştık.
Evet. Harikulade. Peki e, hakikaten kulüpte insanlar dinleyecekler mi?
Ya bu işin en komik tarafı, ben bu orijinalini çalıyordum zaten daha önce, fakat yalnız başına sahnede, yani D J kabinde bunu çalarken şöyle bir durum oluyor. Yani herkes sana
Ses gelmiyor, açalım.
bana ayı diye bağırıyorlar yani. <laughs> Anladın mı sonuç olarak bu? Öyle şöyle filan, bana yapmayın, arkanızı dönün filan. Öyle bir çok bir esprili şeyler oluyor tabii yani.
Şimdi olmayacak yani. Onu demek istiyorum.
Şimdi bana diye, bana ayı diye bağıracaklar. Peki. Tuğçe, Tuğçe Denizli'den arıyor bizi.
Akabinde.
Tuğçe. Tuğçe, önce telefonu ağzımızdan çıkaralım.
Ok.
Ee, Tuğçe.
Okan sesin gelmiyor.
Heh.
Okan sesin gelmiyor, alamıyorum. Sesini alamıyorum. Alo.
Tuğçe, duyuyoruz seni, duyuyoruz. Evet.
Ne haber?
Zeynep, sıkıldınız mı?
Hayır.
Biz de iyiyiz, sağ ol.
Editörlere bağlanabilir miyiz? Giyinikler mi? Giyiniklerse bağlanmak istiyorum. Tuğçe, iyi geceler. Editörlere bağlanıyoruz. Neyse, tişört de çok güzel. Tatile çıkıyorsun herhalde Cüneyt ve Kıllı Elma her zamanki gibi orada hazır oturuyor.
Aynen öyle. <laughs>
Kıllı Elma, çocuk nasıl?
İyi abi, şu anda e, gayet iyi. Birinci haftamızdayız bugün.
Birinci haftamız nasıl heyecanlı bak, daha çocuğun birinci haftası. Evet, çok güzel, çok hoş. Ee, anne nasıl? Anne de iyi inşallah.
Anne değil. Evet.
Evet, peki. Ee, Cüneyt yine saçlarını deli e, yapmış gibi değil mi?
Yok, bir anda sen sürpriz yapınca ancak kendime geldim.
Ancak giyinebildiniz.
Evet.
Peki, e, anket yaptık ama bu artık sezonun son programı.
Evet.
Aslında biraz e, Twitter'dan ya da sözlüklerden e, iletiştiğimiz e, iletişimlerimizi alalım.
Evet.
Ondan sonra ankete bakarız. Buyursunlar.
Evet, Burak Karaca demiş ki Zeynep Hanım kızımız kim ya demiş. Aşırı derecede sevimli bir şey. Munis, tatlı, inşallah maşallah hocam demiş.
Sağ olsun.
Ee, bunu
Zeynep, sıkıldınız mı?
Hayır efendim.
<laughs>
Evet, devam.
Estağfurullah.
Bunun yanında da e, Athena'nın karizmayı kaybetmek üzere e, olduğun noktasında katılıyorlar size. E, Nihat Doğan Dan dolayı.
Evet tabii yani.
Bu kafa ne kafası diyorlar artık, bilmiyorum.
Evet güzel. Başka?
Onun dışında çok net bir şey yok.
Atina karizmayı kaybetmez tabii. Canlarım benim.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Ben de çok seviyorum. Benim jenerasyonumun insanları.
Senin neyinin Cüneyt?
Jenerasyon.
Evet peki.
<laughs> Masadaki herkesi çok seviyorum. Çok da dinliyorum. Ee, ve çok güzel şeyler yazılıyor bu programda. Hiç negatif bir şey yok.
Güzel. Peki bir, biraz ankete bakalım.
Evet. Ankete geçeyim. on yedi bin yüz altmış dört kişi katıldı şu ana kadar. Ee, bu gece kimi göreceğiniz için daha çok heyecanlanıyorsunuz dedik programdan önce. yüzde kırk iki nokta dört ile Şebnem Ferah.
Tahmin ettiğim gibi, tahmin ettiğim gibi Zeynep dört kardeşler ilk sırada.
Aynen.
Çok güzel.
Evet.
Evet sonra.
Si- sizce hangi konuk günlerce konuşulacak bir bomba patlatmaya daha yakın demişiz. Evet, cevaplarda olduğu gibi yüzde elli üç nokta altı ile Hayko Cepkin.
Yalnız çok mutluyum. Çok mutluyum sevgili seyirciler. Hayko Yılmaz Morgül'ü de geçti. Hayko neden böyle oldu? Sen bomba mı patlatıyorsun gittiğin programlarda?
Vallahi hiç gidip de patlattığım bir şey yok. Biri bir şey patlatmaya çalıştığında ben patlatıyorum genelde ona.
Vay, çok ağır. Oo! Hayko bu gece çok delikanlı.
Yani durduk yere patlatmam.
Biraz önce de Athena'yla gerildi biliyorsunuz. Aman dikkat. Evet, devam.
Sosyal medya yıkıldı şu anda. Sizce Hayko Cepkin'le Şebnem Ferah evlenseler çocuklarının ismi ne olurdu?
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu cenahtan, bu cenahtan hayır diye bağırıyorlar. Çünkü Şebnem'i Hayko'ya yakıştıramıyorlar. Haykocular değil misiniz siz?
Öyle.
Aa, ne kadar güzel dilekleriniz var.
Evet.
Ben düşündüm aslında.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam ne olur. Ee, bakın gelecek sezon hakikaten. Şimdi bakın ben senelerdir...
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim.
Bir dakika hemen söyle, söyle. Senelerdir abi idare ediyorum. Ben aslında evlilik programı yapmak istiyorum Hayko. Ama ama bütün arkadaş... Ya baba bütün arkadaşlarım rockçı. Yapabilecek bir şey yok. Evlilik programı. Buradan size hakikaten bir baş göz edelim.
Biz katılırız.
Ondan sonra evlilik, mevlilik, nişanlık. Bir şeye gidersiniz, dışarı çıkarsınız, şurada bir çay içersiniz, görüşürsünüz falan filan. Buyurun. Hayko konuşuyor. Dikkat!
Şimdi biz onu düşündüm. Ve eğer zaten e, e, elektrik elektrik aldım.
Elektrik alıyor musun?
Niye ki bu? Daha mı bağ bağıra çağıra söyleniyor.
Açalım mikrofonu. Evet, evet. Açalım mikrofonu.
Ee, açtılar mikrofonu. Kız çocuk olursa mesela Hayko'nun hayı, Şebnem'in şesi olunca hayşe olabiliyor.
Bundan hiç bana bahsetmedin Hayko. Hiç bana bahsetmedin.
Uzun zamandır
Ne kadar uzun zamandır?
bazı şeyleri çok düşünüyorum ondan dolayı. <laughs> Gereksiz yere zaman harcayabiliyorum. Evet, onun için.
Şöyle diyor,
Bakacağız.
Bugüne kısmetmiş.
yani diyor ki çok eski arkadaş olunca diyor, çok eski arkadaş olunca olmuyor böyle şeyler diyor. Olmuyor diyor.
Ya size ne oluyor ya? Olmasın zaten falan.
Fakat bir dakika. Şebnem Ferah yalnız ölecek çok ağır arkadaşlar.
Evet.
Çok ağır. Çok ağır. Çok ağır. Çok ağır. Hayır. Zeynep, siz ne düşünüyorsunuz? Yalnızlık Allah'a mahsus, öyle değil mi?
Evet.
Evet, peki.
<laughs> Cevaplarım kısa.
Evet.
Yalnız kalsın dediğin diline bedduadır sesinin teline demiş. Şair Michael Jackson.
Evet. Peki. Efendim e, bazı <clears throat> sorularla devam etmek e, istiyoruz. E, acaba görüntüdeki, Hayko'nun sorusu, görüntüdeki Serhat Kılıç, Levent Kazak, Mehmet Ali Alabora, Mahir İpek gibi isimlerin yer aldığı komedi programının adı nedir?
Haberler.
İki dakika ne için uzun, ne için kısa bir süredir?
Bizim programın bazı sahneleri için uzun, bazı sahneler için çok kısa bir süredir.
Sizce efendim?
Ayrılmak için uzun, seks için kısa.
Vay!
Evet. Haberler, heve dereme, genen yereme, eyle ber geçer zemenke. Demet Evgar'ı seviyor musunuz?
Çok harika buluyorum.
Çok. Peki Demet Evgar'ın az sonra izleyeceğiniz görüntüdekine benzer bir performans gösterdiği filminin adı nedir? Ses çıkarmadan konuşursanız dudaklarınızdan ne söylediğiniz anlaşılır mı?
Anlaşılır tabii.
O zaman şu kameraya dönüp ses çıkarmadan bir şey söyler misiniz seyircimize? Ben de burada merak edeceğim, şey yapacağım, bakacağım. Hayır bir dakika, soruyu yanlış anladınız. Siz ağzınızla bir şey söyleyeceksiniz. Evet, ee, Şifo Demet, e, Edgar Allan, Edgar Allan Poe, Beyza'nın Kadınları, Ace of Beyza.
Beyza'nın kadınları.
Çok güzel, bravo. Sizin sorunuz geliyor. Ay nasıl bildi değil mi Şebnem Ferah sorunun doğrusunu bildi, evet. Ece Vahapoğlu'nun yer aldığı görüntüdeki tanıtım filmi hangi Hollandalı televizyon ekibi tarafından çekilmiştir ki mükemmel bir tanıtım filmiydi. Ülkemizi mutlaka yurt dışında tanıtmamız gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Geliyor.
It only gets better.
And relaxation.
It's only gets better. Ne demek it's only get, gets better?
Daha iyi oluyor yani, giderek daha iyi. Sadece daha iyi oluyor yani, hamamdan çıkıyorum, masaj yaptırıyorum. Her yaptığım şey daha da iyi oluyor.
It's only gets better yani gittikçe daha iyi oluyor.
It only gets better.
Gittikçe yani insan yaptırdıkça yaptırmak istiyor gibi bir şey mi?
Gittikçe daha iyi oluyor.
Evet, devam. <laughs> It's only gets better. <laughs> Evet, e, hangi e, Hollandalı televizyon ekibi tarafından çekilmiştir? E, Age of Base, e, Mickey Film, City Film, e, Shine City. City Film neyse önemli değil. Alper Kul'un. Yaşar'ın sorusu geliyor. Alper Kul'un az sonra izleyeceğiniz görüntüdeki dizisinin adı neydi?
Çilini milini öptüm. Çilini milini her yerini.
Ya e, şimdi burada ya bu tabii ki e, bir komiklik yapılıyor ama hakikaten dizilerdeki müzikler o kadar berbat ki hepsinin. Ya bunun komedisi yapılınca bir kere daha berbatlaşıyor gibi geliyor bana. Siz buna nasıl dayanıyorsunuz?
Bunun müziğini ben yaptım.
O kadar berbat. <laughs> Ee, evet, e, Şen e, Kanari, e, Şen Aydüdek, Şen Yuva, Şen On You Crazy Diamond.
Kop, bendeydi.
Evet.
Kopya alarak Şen Yuva.
Şen Yuva, güzel. Sizin sorunuz efendim. Ee, Sevda Demirel'in görüntüde olduğu programın ismi neydi? Ne dedin sen? E, çat olarak da bilinen e, bu görüntünün geçtiği programın adı nedir? İzleyelim.
Allah! Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Sevda'nın son vuruşu.
Sevda'nın... Evet, e, cevaplar A iki Martin, B iki lere takke, C iki kere kiki, D ikinize ikimiz bayram etsin kikimiz.
Yani çok da fifi diyorum o zaman, ne bileyim yani.
İki kere kiki olacaktı.
İki kere kiki.
Evet, efendim sıkıldınız mı? Çok merak ediyorum.
Hayır efendim, estağfurullah.
Rahat mısınız? Oturduğunuz yerde rahat mısınız?
Çok, çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı? Evet. Maşallah kollarınız filan da çok geniş. Ee, omuzlarınız yüzücü müydünüz eskiden?
Omuzlarım evet. Yok, voleybol oynadım. Hı hı.
Voleybol oynadınız belli. Boyunuz kaç?
bir yetmiş sekiz.
Maşallah. Evet. Ee, Doğuş'un Doğuş'un görüntüdeki İngilizce şarkısının adı nedir? Zor bir soruysa lütfen söyleyin, değiştireyim.
Benim için zor bir soru.
Bakalım.
I'm gonna crack, don't you ever cry, don't
I'm gonna crack.
I'm gonna crack, yeah.
Yeah.
Yeah baby.
I'm gonna crack. Yani ne yapıyorum?
İyi vallahi abi.
Donuyorum. Bozu. İyi vallahi mı? Evet. E, cevaplar welcome to the single. E, don't cry, don't cry, November rain.
Don't cry. Attım.
Bravo, bildi vallahi. Çok zordu hakikaten ama bildi. Sizin sorunuz geliyor. Spiritüel yaşam danışmanı ki biliyorsunuz Sayın Tuğçe Işınsu. Nerede hakikaten hiç gelmiyor son zamanlarda. İkram ettiği kekin adı nedir? Vallahi özledim. Görelim.
Buyurun.
Bir dakika lütfen. Yalnız kek tabii ki bir programda böyle hoşordanak yutulacak gibi değil. Biraz büyük.
Biraz iksirle gider.
Arzu ederseniz ben e, e, önce isterseniz keki bir keseyim.
Yutamazsanız iksir de var.
Evet. E, Kek Bauer, Hıncal Cake, Angel Cake, Nazan, Nazan Öncel Cake.
Sanırım hıncal cake, çünkü ondan ancak cake olur yani.
Evet. Angel Cake olacaktı. Evet.
Bilemedim mi? Çok çok özür dilerim.
Onu da yiyemedik tabii o keki de. Evet. Evet, evet. Yok.
Soru cevap bilemedim.
Evet. Pınar Aydın'ın sizin sorunuz geliyor. <laughs> Ey Allah'ım, ay çocuğum. Evet. <laughs> ee, e, Pınar Aydın'ın e, az sonra izleyeceğiniz görüntüdeki klibi hangi şarkıya çekilmiştir? Müthiş bir klip. Biliyorum sen de yıllarca böyle bir klip yapabilmek için uğraştın. Yapamadın. Lütfen kıskanmadan izlemeni rica edeceğim. Görelim. Bu leopar mayolar var mı hala?
Var.
Biz gençken giyiyorduk bunları. Benim leopar silibim vardı. Ve nasıl yakışıyordu Kubilay, inanmazsın. Leopar silip o sırada erkeklerin şu incelikteydi. Ve tabii yani performansına göre de silibin boyu da biliyorsun. Ve korkunç güzeldi. Ve e, şeydi yani tangası vardı. Leopar tanga. Onu ben giymedim.
Şimdi ne oldu?
Onu ben giymedim ama çok